Lozan'ı Amerika niye tasdik etmedi? Çünkü Amerika Lozan'da taraf değildi kardeşim. Yani bugün Zimbabwe ile Moritanya bir anlaşma yapsa ikisi. Zimbabwe, Moritanya. Bizim Büyük Millet Meclisi o anlaşmayı tasdik mi eder?
Ali Hocam,
Amerika yok ki Lozan'da.
Hocam o şöyle izah edelim onu.
Lozan'a katılanlar kimler?
Şöyle açıklayalım isterseniz bu Amerika konusunu.
Onu söyler misin? Evet.
Amerika Birleşik Devletleri çağrıldı, geldi. Hiçbir senede imza atmadı. Protokole, mektuba imza atmadı.
Hocam hayır. En güzel onu metin gösterir.
Niçin çağrıldı?
Bakın Lozan'a giren, bakın Lozan'daki tarafları ben size okuyayım beyler.
Yok, şöyle yalnız.
British Empire, İngiltere, Fransa, İtalya, Japonya, Yunanistan, Romanya, Sırp, Hırvat, Sloven Krallığı, Türkiye. İmzalayanlar bunlardır.
Şimdi şöyledir mesela. Bunlar ama gözlemci sayılabilir.
Gözlemci olarak gelmişler.
O da hukuken gözlemci statüsü yok ama bütün şeylere, oturumlara katılmıştır Amerikalılar ve katılan, çağrılanlar kadar da müdahale de etmiştir.
Ama söz sahibi değildi.
Özellikle Ermeni meselesinde filan.
Etmiş mi?
Ama imzalamamıştır. Yani çağrılı devlet olmadığı için.
Yok ki imzası.
Fakat İsmet Paşa bir hafta orada kaldı. Lozan Antlaşması imzalandıktan sonra. Amerikan heyeti de kaldı. Grew Büyükelçi. Ve onunla bizim aramızda iki tane ayrı anlaşma imzalandı. Dostluk, kardeşlik, işbirliği anlaşması gibi ona öteki Lozan deniyor. Bu öteki Lozan denen Amerika ile imzaladığımız anlaşmayı, Lozan'ın bir benzeridir aslında o. Amerikan Kongresi onaylamadı. Onaylamadığı için halen o anlaşmanın da bir geçerliliği yoktur. Bundan dolayı ilişkiler de 1927'ye kadar başlamadı Amerika ile.
Biz şey yaptık mı?
Resmi ilişkiler.
Biz onayladık mı?
Efendim?
Biz onayladık mı? Türkiye onayladı mı onu?
Biz de onaylamadık.
Aa bize yani olmayan bir şey.
Tabii onlar onaylamayınca mütekabiliyet var.
Yani işte karşılıklı onaylanmadı.
E niye imzalamışlar?
Anlaşmanın şeyi de var burada, onu da söyleyebiliriz yani.
Hazırlandı ama.
Adı da şu, iki anlaşmanın devletler hukuku ilkelerine ve karşılıklı olma kuralları uyarınca siyasi, konsolosluk ve ticaret ilişkileri kurulmasına ilişkin bir genel anlaşma. Biri de suçluların geri verilmesi anlaşması.
E bu şey değil ki bu.
O ilk anlaşma özellikle Lozan'ın benzeridir yani. İmzalandı orada heyetler arasında ama kongre onaylamadı bunu. Biz de onaylamadık dolayısıyla. Bundan dolayı da ilişkiler geç başladı. Burada katılan devletler daha çok Birinci Dünya Savaşı'nın Türkiye ile ilişkiler açısından muhatabı olan ülkeler yani. Yenen devletler var. Bir de sınırlar açısından mesela Rusya ve Bulgaristan Boğaz şeyi açısından mesela orada var.
Bir Japonya var orada.
Artı bizim Trakya sınırımız açısından Bulgaristan var. İşte Romanya, Sırp, Hırvat, Sloven devleti Aynı şekilde. Ama ana şey İngiltere, Fransa, İtalya ve Türkiye. Bir de Yunanistan. Burada ana şey bu. Diğerleri kendileriyle ilişkili bazı konular, borçlarla ilgili mesela. Belçika aynı şekilde katılmıştır yani buraya. Kendisini ilgilendiren senetlerin konuları görüşülürken katılmışlardır. Bu Lozan konusunda aslında biz Lozan'ı Misak-ı Milli ile mukayese etmemiz lazım. Misak-ı Milli'de hedeflenenlerin ne kadarı burada gerçekleştirildi?
Hocam ben ona tamamen karşıyım.
Yok şu anlamda yani bu zafer mi hezimet mi diye.
Misak-ı Milli bizim, hocam Misak-ı Milli ama biz kendi başıma yazdığımız bir şeydir. Temennidir o.
Ama senin temelin.
Hayır ama bizim milli mücadele boyunca askeri ve siyasi
Hukuki metin
Hayır hayır.
dayandığımız hukuki metindir o.
Sen yola çıkarken ben şunları yapacağım diyorsun.
Tabii.
Ne kadarını gerçekleştirdin, ne kadarını gerçekleştiremedin.
Evet.
ama o bir hukuki bir belge değil Misak-ı Milli.
Artı bir de Sevr'le.
Hayır, bizim açımızdan diyorum ya,
Hocam
Bizim açımızdan da değil.
hukuki belge olarak değil.
bir de Sevr'le.
Ya sen mesela partiler seçime girdiği zaman
Bak Sevr'le, bak bir dakika.
Bir de Sevr'le mukayese edebiliriz.
Sevr'le, bak dediği doğru. Sevr'le mukayese edebilirsin ama Misak-ı Milli edemezsin.
Şimdi Atatürk Nutuk'ta
Çünkü Misak-ı Milli millet arası bir belge değil. Temenni belgesi. Ama hocam kitaplarını okumadan anlat ne olur.
Atatürk yok okumayacağım yok şeyi söyleyeceğim yani Atatürk Nutuk'ta bunu 4 tane anlaşmayla mukayese eder yani. Kendisinden önceki. Birisi Sevr'dir bunun. Daha sonra Mart 1921'deki teklifleri bu Londra, San Remo görüşmeleri var ya bunlar. Bu her konuyu getirir mesela Nutuk'ta Suriye sınırı. Sevr'den asıldı, Mart 21 teklifinden asıldı, ondan sonraki tekliften asıldı ve Lozan'da ne oldu? Ona göre bir hüküm verir en sonunda yani. Verdiği hüküm önemli yani. Orada isterseniz onu okuyalım kısa bir şey yani. Bu en sonunda yani.
Abi kitaplarını okuma ne olur.
Yok çok basit bir kısa bir şey yani.
Çok çok tatsız bir şey oluyor.
O önemli
Program
ya okusun orayı ya, Allah Allah.
çünkü verdiği hüküm. Şeyi önemli.
çok tatsız oluyor program ya kağıtını okumak.
Yok.
İyi de kendin demin Lozan Antlaşması'nı kitaptan okumadın mı
Hayır.
Lan Lozan'ı nutuk okumak bir mi yahu?
hatırladın? Allah Allah.
Hayır Atatürk'ün hükmünü söyleyeceğim de onun için ben mealen de söyleyebilirim de yani okursak daha iyi anlaşılır yani onun için.
Hafızasında kalır mı adamın her şey? Söyle abi.
Ey Allah'ım be, bu da Lozan'ı.
Saygıdeğer efendiler, Lozan Barış Antlaşması'ndaki hükümleri öteki barış teklifleriyle daha fazla karşılaştırmanın yersiz olduğu düşüncesindeyim.
Ha işte bak bunların, evet. Hı.
Karşılaştırıyor uzun uzun.
Hı hı.
Kürdistan, Ermenistan vesaire, Suriye sınırı, Irak sınırı. Bu anlaşma Türk milletine karşı yüzyıllardan beri hazırlanmış ve Sevr Antlaşması ile tamamlandığı sanılmış büyük bir suikastın sonuçsuz kaldığını bildirir bir belgedir.
Hocam tamam. Tamam. Tamam anladık.
Osmanlı tarihinde benzeri görülmemiş bir siyasi zafer eseridir.